Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım bir oyunla karşınızdayım. Burayı nereden yaptık? Bu Scratch web adresinden yaptık. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz geçelim. Arkadaşlar, yaptığım bu oyun burada. Burada kodlamaları falan var. Yani böyle kodlamalar yaptım. Siz de isterseniz bakabilirsiniz. Belki bunun yapma kısmını falan da gösterebilirim size. İsterseniz oyunu göstereyim size. Başka zamanda bu oyunların yapımını gösteririz. Şimdi şurada bayrak kısa yolu oyunu başlatıyor. Şimdi burada zombiler sarı ışığı sevmez. Yani sarı renge dokunduklarında ölecekler. Zombilerden kaç, tek oyunculu oynayacağım ben. Şimdi arkadaşlar buna böyle oklarla oynuyoruz. Sol ok ve sağ ok tuşlarıyla. Siz kendiniz bakarsanız zaten görebilirsiniz. Böyle bu zombilere dokunduğumuzda kaybediyoruz. Puanımız beş yüz altmış yedi. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Şurada görünür zaten. Benim adım yirmi sekiz Mete yirmi sekiz. Size linkini veririm. Arkadaşlar, burada yaptığım başka oyun şeyler de var. Hepsine bakabilirsiniz siz. Yani şu paylaşmadıklarım hariç. Size nasıl yapıldığını da ben başka bir zaman videosunu atarım. Hepinize iyi seyirler. İnşallah hepsini izlemişsinizdir ve seversiniz.